Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Doğu Akdeniz'deki gerilimle ilgili Yunanistan'ı sert sözlerle eleştirdi. Erdoğan, eğer bu devam edecek olursa bunun cevabını misliyle alacaklar. Bunları karşılıksız bırakmamız mümkün değildir ifadesini kullandı.
Doğu Akdeniz'de tabii son gelişmeler gerçekten sıkıntılı ve bu gelişmeler içerisinde özellikle bizim sismik araştırma yapan gemilerimiz, bunun yanında sondaj gemilerimiz bu bölgede dolaşıyor. Oruç Reis sismik araştırma yapan gemilerimizden bir tanesi ve önemlisi ve bu sivil gemilerimize karşı yapılabilecek en ufak bir saldırıyı cevapsız bırakamayız. Nitekim dün böyle bir durum söz konusu oldu ve Kemal Reis bunlara gereken cevabı verdi. Ve sonra da onlar kendi limanlarına çektiler. Eğer bu devam edecek olursa bunun cevabını misliyle alacaklardır. Bunları karşılıksız bırakmamız mümkün değil.
Cuma namazı sonrası açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, sismik araştırma yapan gemiler ve sondaj gemilerinin bölgede dolaştığını hatırlatarak Oruç Reis'in sismik araştırma yapan önemli gemilerden biri olduğunu belirtti.
Kaldı ki biliyorsunuz Akdeniz'de özellikle e, mesafe itibariyle en geniş mesafeye sahip olan ülke biziz. Diğerlerinin burada aslında mesafeleri dahi yok. Metrelerle ifade edilebilecek bir şey bunlarınki. Ama bizim durumumuz öyle değil. Dolayısıyla da şu anda ayın yirmi üçüne kadar burada Oruç Reis çalışmalarını sürdürecek.